Elazığ İl Müftüsü Selami AYDIN on Mart akşamı eda edilecek Miraç Kandili ile ilgili açıklama yaptı. AYDIN, Miraç'ın feyzine ulaşmak için gecenin ibadetle geçirilmesi gerektiğini söyledi.
İslam alemi on Mart Çarşamba akşamı Miraç Kandili'ni idrak edecek. Elazığ Müftüsü Selami AYDIN, Miraç Kandili nedeniyle mesaj yayınlayarak gecenin önemine değindi. Gecenin önemine değinen Müftü AYDIN mesajında şu ifadelere yer verdi. Bu gece içinde birçok ilahi hikmeti, sırrı ve bereketi barındıran bir gecedir. Miraç, Mekke döneminde Risaletin zor zamanlarında sevgili Peygamberimizin bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da semaya yaptığı ve Yüce Yaratan'ın sonsuz kudretinin eserlerini temaşa ettiği hikmet yüklü yolculuğu ifade etmektedir. Bu gece Kur'an-ı Kerim'de kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir. Hiç şüphesiz o layıkıyla işitendir, hakkıyla bilendir şeklinde beyan edilmektedir. Hazreti Peygamberimizin peygamberliğinin onuncu yılında vuku bulan Miraç gibi hikmetli bir yolculukta Yüce Allah'tan bize çok kıymetli ve hayatı değere sahip beş vakit namaz ve değerli müjdeler getirmiştir. Miraç, ferdi toplumu ve bütün insanlığı yücelten ve yükselten değerlerle buluşarak zamanın önemini idrak ve sorumluluk bilinciyle her türlü kötülüklerden arınma ve ilahi emirlere teslimiyet göstererek yüce mertebelere ulaşma azmini kuşanmaktır. Miraç, günde beş vakit namazda yükselişin manası, hikmeti, hakikati ve evrensel mesajlarını yaşayarak alemlerin Rabbinin sonsuz rahmet ve merhametine ulaşmaktır. Bu gecenin şehrimize, ülkemize ve alemi İslam'a mübarek olmasını, Müslümanların birlik, beraberlik ve kardeşliğinin pekişmesini, insanlığın barış, huzur ve hidayetine vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum.